Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, tevhid yani Allah'ı birlemek İslam'ın esasıdır, temelidir. Bir kimse Müslüman olmak istiyorsa evvela kelime-i tevhidi yani Allah'ın tek olduğunu ifade eden o kelimeyi söylemek zorundadır. Kur'an-ı Kerim'de tevhidi ifade eden iki tane müstakil sure vardır. Bunlardan birincisi Kafirun suresi, ikincisi de İhlas suresidir. Kafirun suresi Allahü Teala'nın ibadet hususunda tek olduğunu ifade eder. İhlas suresi de Allahü Teala'nın zatında tek olduğunu ifade eder. Kul ya eyyuhel kafirun, de ki ey kafirler, la a'budu ma ta'budun, ben sizin ibadet ettiğinize, o putlara asla ibadet etmem diye devam eden o sure-i celile-i cemile. Bir de İhlas suresi Rabbimizi anlatan Kul huvallahu ahad, de ki o Allah tektir. Allahu samedü, Allah samettir. Yani herkes ona muhtaçtır ama o hiç kimseye muhtaç değildir. Lem yelid ve lem yuled, doğurmamıştır ve doğurulmamıştır. Yani kimsenin çocuğu değildir. Kendi çocuğu da yoktur. Ve lem yekul lehu küfüven ahad, hiçbir şey Allah'a denk değildir anlamında muazzam iki sure. Bu iki sure tevhidi ifade ettiği için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem özellikle bazı namazlarda Fatiha'dan sonra birinci rekatta Kafirun, ikinci rekatta İhlas suresini okurlarmış. Bu namazlar hangi namazlardır? Değerli kardeşlerim, bu konuyu izah etmeden önce şunu ifade edeyim ki Kuranı Anlıyorum YouTube kanalımızda yaklaşık 4 senedir Kur'an'ı anlama dersleri yapıyoruz. Kırık manalı, kelime manalı tefsir dersleri yapıyoruz. Şu an itibariyle elhamdülillah 17. cüzdeyiz. Devam ediyoruz. Birçok kardeşimiz çok istifade ettiklerini söylüyorlar. Sizler de o kanala abone olun ve dersleri takip edin. Siz de gerçekten çok istifade edeceksiniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazının sünnetinde Fatiha'dan sonra birinci rekatta Kafirun, ikinci rekatta İhlas suresini okurdu. Biz de okursak sünnet işlemiş oluruz. İkincisi, akşam namazının son sünnetinde genelde, devamlı değildir bu, geneldedir. Genelde birinci rekatta Kafirun, ikinci rekatta İhlas suresini okurdu. Vitir namazının ikinci ve üçüncü rekatlarında da yine Kafirun ve İhlas suresini okurdu. Vitir namazının birinci rekatında Sebbihisme Rabbikel A'la suresini, ikinci rekatta Kafirun suresini, üçüncü rekatta da İhlas suresini okumak sünnettir. Sebbihisme Rabbikel A'la'yı bilmeyenler başka surede okuyabilirler.
Dördüncü olarak ihram namazında, ümre veya hac için ihrama girerken kılınan o namazda, bir de tavaf namazı, tavaftan sonra kılınan namazda da Kafirun ve İhlas surelerini zamm-ı sure olarak okumak sünnettir. Son olarak da istihare namazı var malumunuz. Bir şey yapacağımız zaman Allah'tan hayırlısını talep etme manasında istihare namazı kılarken de birinci rekatta Fatiha'dan sonra Kafirun, ikinci rekatta Fatiha'dan sonra İhlas suresini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem genelde okurlarmış. Biz de sünnet niyetiyle okuyabiliriz. Peki Kafirun suresinde Allahü Teala neyi anlatıyor? Şu videodan izleyebilirsiniz. İhlas suresinde neyi anlatıyor? Şu videodan izleyebilirsiniz. Rabbim her daim sünnete göre amel etmeyi nasip eylesin.